Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size tereyağlı sarımsaklı hamsi kavurması yapıyorum. Şimdi malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. 400 gram hamsi kapaklardan ve kılçıklardan temizledim. 10 dala yakın maydanoz, 3 çorba kaşığı tereyağı, 7 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tepeleme çay kaşığı tuz, yarım limon suyu. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapmaya geçelim. Öncelikle maydanoz ince ince keselim. Sarımsak ezelim. Şöyle hamsi sarıyorum. Şöyle. Hamsileri sardım. Şimdi ocağa geçelim ve pişirelim. Geniş bir tava ocağa alalım. Ocağın altı açalım. Tavaya tereyağı ekleyelim. Erimesini bekleyelim. Sarımsak ekleyelim. Kavuralım. Kesinlikle kısık ateşte yapıyoruz arkadaşlar. Sarımsağı çok kavurmuyoruz. Pul biberin yarısını ekliyorum. Hamsileri yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle bakın. Bazıları açılıyor ama sorun değil. Şöyle kapatabilirsiniz. Tereyağı az olursa biraz ekleyebilirsiniz. Şöyle. Kapağı kapatalım. 5-6 dakika böyle pişirelim. Sonra da hamsileri çevirelim. Çevirdikten sonra üzerinde kalan pul biber, tuz ve limon suyu koyuyorum. Bir 5 dakika daha pişiriyorum. Sonra hazır oluyor. Hazır servis yapalım. Üzerinde maydanoz gezdirelim. Afiyet olsun.